Merhabalar, bugün sizlere CARL VON CLAUSEWITZ hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Prusyalı general ve entelektüel Carl Philipp Gudelein von Clausewitz 1 Haziran 1780'de Burg kentinde doğdu. Devrimci Fransa'nın ordularına karşı piyade askeri olarak çarpışmalara katıldı. İlk askeri tecrübelerini böyle kazandı. Kısa süre sonra Prusya Krallığı kalbinde askeri siyasi bir kurmay subayı olarak görev aldı. Babası da Prusya ordusunda subaydı. Clausewitz ilk muharebeye 13 yaşındayken girdi. 38 yaşında Tuğgeneralliğe terfi etti. Aristokrat ailelerden birinin kızıyla evlendi. Askeri yetenekleri sebebiyle Berlin'deki merkezi askeri çevrelere girdi. 1812 ila 1814 yılları arasında Rusya'daydı. Burada da 1. Napolyon'un birliklerine karşı savaşlara katıldı. Napolyon'un sonunu getiren Belçika'daki Waterloo Savaşı'nda önemli rol oynadı. 1818'de tekrar Prusya Savaş Akademisi yöneticiliğine getirildi. Bu görev başındayken öldü. Clausewitz'in en ünlü eseri savaş üzerinedir. Ona göre, savaş siyasetin başka araçlarla devamıdır. Bütün savaşların amacı, düşman silahlı kuvvetlerini yok etme yoluyla onun iradesini teslim almaktır. Taktik muharebe bilimi, strateji de savaş bilimidir. Taktik zaferler fiziki olgulardır. Ama stratejik zafer manevi bir olgudur. Savaşta savunma pozisyonu saldırı pozisyonuna göre, pasif ve dolayısıyla savaşın doğasına aykırı olmakla birlikte avantajlı bir pozisyondur. Bu kitap neredeyse bütün dünya dillerine tercüme edilmiştir. Hayattayken kitabını yayınlayamadı. Bunda mükemmelliyetçi üslubunun da payı vardır. Ancak karısı onun notlarından yararlanarak kitabı yayına sürdü. Clausewitz, savaş üzerine teknik matematik teorilerin yersiz olduğunu, çünkü savaşın kendi kuralları ve yasaları olmakla birlikte esasen bir belirsizlik ortamı olduğunu söyler. Bu nedenle kitabının üslubu da hayli derindir. Clausewitz'e göre bütün savaşların belirleyici unsuru muharebelerdir. İncelemesine de muharebelerden başlar, son derece çarpıcı diyalektik bir kavrayışı vardır. Yaşadığı dönemde Hegel'den etkilendiği bilinir, ancak üslubu daha çok Karl Marx'ı hatırlatır. Eserleri günümüzde halen askeri okullarda okutulmaktadır. Savaş üzerine, bu konuda yazılmış önemli eserlerden biridir. Ekim devriminde Lenin'in ondan ciddi olarak yararlandığı bilinir. Eseri okumuş olmak öyle bir otorite hissi yaratır ki, Hitler bu durumu generallerle tartışması sırasında, ben Clausewitz'i okudum, sizden öğrenecek bir şeyim yok diyerek ifade etmiştir. Clausewitz savaş tarihinde, başka hiç kimsenin olmadığı kadar teorik tartışmalara konu olmuştur. Savaş üzerinenin birçok bölümü gelişen konvansiyonel ve düşük yoğunluklu savaşlarla birlikte tartışmaya açılmakla birlikte, bu durum teorik tespitlerin kuvvetini azaltmamış, tersine Clausewitz'in değerini artırmıştır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.